Birini arıyoruz. Eskiden bu sokaklarda gezen birini. Adını, yaşını, ne yaptığını bilmiyoruz ama ona teşekkür etmek istiyoruz. Şu anda bizi duyduğunu biliyoruz. Zaten bu filmi de ona ulaşmak için yayınlıyoruz. Eğer bizi izliyorsan muhtemelen sen de evdesin. Bu durumda teşekkür etmek istediğimiz kişi de aslında sensin. Çünkü evde kalarak ülkene büyük bir yardımda bulunuyorsun. Yakında bu günler geçecek, bu sokaklar yine mutlu insanlarla dolacak. Ve evinde oturduğun için bu biraz da senin sayende olacak. Hayatı eve sığdırdığın, sokakları boş bıraktığın için sana teşekkür ederiz. Hayat eve sığar. Evde kal.